Emlakdream TV izleyicileri merhaba. DKY İnşaat ve Metropolis ortaklığıyla Lokum Evler projesi Kartal'da satışlarına başladı. Yanımızda DKY İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Dumankaya, Metropolis Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Derbazlar ve yine Metropolis Yapı Ortağı ve aynı zamanda Yönetim Kurulu Eş Başkanı Sayın Yakup Karagöz var. Öncelikle projeyle ilgili kısa değerlendirmeler almak istiyoruz. Ali Bey, sizle başlayalım. Projeniz Kartal'da hayata geçiyor, Tuzla'da hayata geçiyor, Aydın'da hayata geçiyor.
Tuzla'da. Tuzla Aydınlı'da.
Biraz kısa bir detay alabilir miyiz projeyle alakalı?
Tabii Lokum Evler projesi adı üstünde lokum gibi bir proje gerçekleştirdik. Burada projenin süreci içerisinde kullanışlılık, kat planlarının ferahlığı, dairelerin özellikle bu şekilde tasarlanmış olması, güçlü peyzajı, ciddi anlamda 52 dönümün üzerinde arazide çok büyük miktarda bir peyzaj alanı oluşturduk ve park alanları hem dışarıda hem içeride ve güçlü unsurları da peyzaj ögesi olarak yaşanan ve yaşayabilen bir proje olmasını hedefleyerek 722 daireden oluşan, 6 tane de mağazadan oluşan Lokum Evler projesi takribi hedefimizde 2016 sonuna kadar projemizi gerçekleştirerek çok güzel bir proje oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Ortaklığımız, iş ortaklığımız Ömer Beylerle beraber Metrovin projesinde başlamıştı. Ömer Bey, Yakup Beyler. İnşallah bu da ikinci projesi oluyor bu ortaklığın. Bu çerçevede güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Evet, Ömer Bey'e de sormak istiyorum. Ömer Bey, ikinci projenizi gerçekleştirdiniz birlikte. Yeni projeler var mı hedefte gözüken?
Yeni projeler var tabii ki. Lokum Evler projesiyle sezonun ilk projelerinden birini lokum gibi bir tatla sektöre kazandırmak istedik. İnşallah süreci de lokum tadında olacak. Lokum gibi daire planları, lokum gibi bir peyzaj, güzel bir lokasyonda insanlara gerçekten lokum tadında mutluluk yaşatacak bir proje için ciddi bir çalışma ve bugüne nasip oldu. Bugün de lansmanını gerçekleştirdik. Satışlarla beraber akabinde DKY Yapı'nın kendi planladığı projeleri, Metropolis Yapı olarak bizim de kendi projelerimiz devam edecek. Fakat ortaklığımızı da taçlandırmaya devam edeceğiz.
Peki Yakup Bey, size de projeyle ilgili soralım. Bir kampanya yapıyorsunuz sektörde. Şu an kampanyaların hızla başladığı bir dönemdesiniz. Lokum gibi bir kampanya dedik. Neler var? Nasıl bir kampanya planladınız?
İndirim oranları olarak sorarsanız peşin satış indirimi, ciddi bir indirim uyguladık.
Evet, detayları da evet.
Evet.
Akabinde de bir %18'lik bir lansman öncesi indirimimiz var. Bu hakikaten Sektörü hem canlı tutmak hem sektöre Lokum Evler projesiyle hareket kazandırmak için bizim kendi bütçelerimizden bile fedakarlıklar yaparak bir motivasyon ve aktivasyon niyetiyle yaptığımız bir indirimdi. Alanlarda bu lokum tadını hissedecekler bu projeyle, indirimlerle beraber.
Evet.
Arkadaşımız bir soru sordu. Niçin aile mahalle kültürüne dönüş var? Çünkü son zamanlarda ortak alanların ya olmaması ya da kullanışsız olmasından dolayı insanlar bireysel, daha çok yani egoizm demeyeceğim ama onun benzerinde bireysel bir hayat yaşamaya başladılar. Bunun da sebebi ortak alanların az olması. Bizim düşüncemiz ortak alanların fazla olması ve kullanışlı olması. Yani çocuğundan, gencinden, yaşlısına kadar kullanıyor olması lazım. Fonksiyonel olması lazım ve ekonomik olması lazım. Hani huzurlu bir hayat satıyoruz diyorlar ya insanlar. Yani huzurun anlamı, sözlük anlamı rahat ve dingin olmak diye geçer biliyorsunuz. İşte o rahatlığı nasıl sağlamak lazım? Hem iç konfor hem de dış konfor. Peyzajın çok büyük olması, geniş olması, rahat olması, kullanışlı olması bu akrabalık benzeri komşuluk ilişkilerini de arttıracak ve huzurlu bir hayat getirecek.
Teşekkür ederim. Ali Bey, tekrar size dönmek istiyorum. Projede fiyat olarak da avantajlı fiyatlardan çıktınız. Fiyatlarla ilgili biraz kısa bilgi alabilir miyiz sizden?
Bizim 110 metrekare ile 154 metrekare aralığında yaklaşık 236 bine geliyor. Bu %18 avantajı çok ciddi bir avantaj. Bunu özellikle vurguluyoruz. Çünkü 300 binlerin üzerinde rakamlardan bu rakamlara geliyor.
30 Eylül'e kadar bu avantajlı fiyat
30 Eylül'e kadar bu avantaj geçerli. Şu anda satışlarımız bizim merkez binamız Dumankaya Vizyon'da biliyorsunuz. Dumankaya Vizyon'daki satış ofisimizde gerçekleşiyor. Yıl sonu itibariyle Lokum Evler'deki satış ofisimizi de devreye alacağız inşallah. Orada da satışlarımıza devam edeceğiz. Şu an Kartal'daki Dumankaya Vizyon binasında satış ofisini yaptık yeni. Orada da inşallah açılışını böylece lokum tadıyla yapacağız.
yapacaksınız. O zaman projeden peşin almak isteyen hemen hemen %30'a varan bir indirim sahibi olmuş oluyor.
Aynen öyle. Evet.
2+1 daire fiyatınız kaça gelmiş oluyor Ali Bey o zaman?
Biraz önce bahsettiğim 236 bin TL'lik fiyata denk geliyor.
Denk geliyor. Tamam.
Tabii tabii.
236.000 TL'ye fiyat
İndirilmiş haliyle çok önemli bir rakam. Burada güzel bir avantaj. İnşallah alıcılarımız da bunu değerlendirirler ve bu imkanı, çünkü ciddi bir imkan da tanımış oluyoruz. 3000'ler seviyesinde bir rakamın üzerine çıkacağını öngörebiliyoruz belli bir vade içerisinde.
zaman içerisinde. Peki bölge olarak da biraz kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii.
Bölgede ne gibi avantajlar var? Ulaşım imkanları ne olacak?
Burası bizim Tuzla, Aydınlı, bizim yıllarca birçok projeyi gerçekleştirdiğimiz bir bölge. Şu anda halihazırda da Tuzla Aydınlı'da biz aile olarak da orada oturuyoruz. Gelişimini gözümüzle yaşayarak, biraz da yaşlanarak görmüş olduğumuz bir bölge. Havalimanı büyüyor, yeni bir pist yapılıyor, uzak uçuşların yapılacağı bir konum kazanıyor. Teknoloji merkezleri şu anda Garanti Bankası, Akbank, Kuveyt Türk, eskiden Yapı Kredi ve birçok yeni daha birçok banka daha teknoloji üslerini buraya alıyorlar. Havalimanında farklı işte Habom'un gelmesi, teknoloji parklarının dışında da şu anda ciddi yatırımların olduğu, üniversitelerin olduğu, 8 tane üniversite var biliyorsunuz bölgede. Hali hazırda faaliyette bulunan üniversiteler bunlar. Daha da yenileri de geleceğe öngörülebiliyor. Potansiyel çok büyük. Yani burası oturum amacı ve uygun fiyatlı bir oturum yakalayabilecek herkes için ideal bir lokasyon.
Yatırım anlamında da.
Çünkü kalitesi, niteliği, işçiliği, verilen imkanları her şeyiyle güzel bir proje oldu inşallah. İyi çalıştık, öyle söyleyeyim.
Peki, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun efendim.